Bismillahirrahmanirrahim. Biz nereye gelmiştik? Efendim, vel vecahatu fid dünya en-nübüvvetu ve fil ahireti eşşefaatu vecahat, yani vecehe yecihu vecahaten demek ki şeref demektir. Evet, ve minel mukarrabine minallahi ve kile işaretun ila uluvi dereceti fil cenneti ev ref'ihi ila semai ve suhbetil melaiketi ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlen. Ey yukellimuhum hale kevnihi tıflen ve kehlen kelamel enbiyai min gayri tefavutin, hiç yani farklılık olmadan yani. Yani efendim çocuk iken de orta yaşlı iken de konuşur. Peygamberlerin konuşmasından farklılık yoktu yani. Min gayri tefavutin yani. Demek onun için yani demek ki yani ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlen yani beraber gelmiştir. Yani çocuk halde iken de peygamberler gibi konuşmuş yani. Efendim işte mehd nedir? Vel mehdu mehd nedir? Masdarun. Mehde. Efendim mehde yemhidu. Efendim mehden yani efendim esasen bir şeyi yatağı hazırlamak, onu yaymak yani efendim sümye bihi esasen onu efendim onunla tesmiye edilmiştir. Ma yumhedu lissabiyyi min merci'ihi yani. Ma o şey ki yumhedu yani yubsetu, best ediliyor, seriliyor, efendim yani yayılıyor, efendim efendim min merca'ihi, mercainden yani yatağından efendim yani demek ki çocuk için mesela efendim hazırlanan yatağa denilmiştir yani ma yubsetu efendim evet vel mehdu fil asli yani böyledir. Ama demek ki efendim biz mesela beşiğe diyoruz yani. Yani aslı budur yani fil mehdi yani. Efendim aha, demek ki efendim sonra ne olmuş? Efendim sümmiye bihi tesmiye edilmiştir. Efendim ma yumhedu lissabiyyi yani.
Aslı demek ki masdardır. Summiye bihi. Yani demek ki yani, mecazi anlamda demek ki neden acaba? Evet. Yani summiye bihil mef'ulu mecazen yani. Demek ki o yayılan şey yani, şeye denilmiştir. Li taallukil mehdi bihi yani. Çünkü mehd ona taalluk ediyor. O sermek, yaymak. Sonra sümme sara hakikaten urfiyeten fi, demek ki urfi bir hakikat ki nedir? Ma yumhedu yani ma ve huve ma yumhedu yani yubsetu, best ediliyor, seriliyor lissebiyi min melce'ihi, onun melce'inden yani onun yattığı yerde onun üzerine yatmak için yani. Üzerine yatmak için demek ki yani demek ki o burada yani demek o yatağındayken demek ki konuşmuş yani. Melca yani yattığı yer. Sümmiye bihi ma yumhedu, ma o şey ki yumhedu yani yubsetu, best ediliyor. Lisebiyi sebiye min melca'ihi, melca'inden yani yatağına. Yatağından yani demek ki yatağına denilmiştir yani. Yani çocuk için mesela hazırlanan o best edilen efendim yayılan yatağa denilmiştir yani. Anladım. İşte o yatağındayken konuşmuş yani. Demek ki وَقِيلَ innehu şöyle de denilmiştir. Rufi'a şaben vel muradu efendim ve kehlen ba'de nüzulihi efendim bir görüşe göre yani kıyle denilmiştir. Efendim göğe kaldırılmıştır şabben daha. Yani kuhulet zamanı gelmeden efendim göğe kaldırıldı. İşte o zaman konuşması ba'de nüzulihi yani hani kıyametin alametlerinden birisi o inecek, Deccal'ı öldürecek yani. Ondan sonra o insanlara konuşacak yani. Hali mukaddere olmuş oluyor.
Evet, kimisi yani burada mesela Şeyhzade ne diyor? Hazreti İsa aleyhisselam efendim yani 30 yaşına girince Allah onu peygamber olarak Benu İsrail'e gönderdi. Onların yani yanında efendim 30 ay kalmış, sonra Allah kaldırmıştır onu. Aha, ve kimisi de şöyle demiş yani efendim vahiy ona demek ki 30 yaşında gelmiş, kendi efendim nübüvveti 3 sene nübüvveti onların içinde geçmiştir yani. Hatta yani selase sinin ve eşhüren yani. Birkaç mesela ay yani. 3 sene ve birkaç ay kalmış. Ondan sonra Allah onu kaldırmış. Efendim, yani her iki takdire göre de diyor yani ya en yukale innehu belaga zemenel kuhuleti yani. Kuhulet zamanına efendim yetişmiştir demektir yani. Demek ki 30'dan sonra kuhulet zamanı başlıyor yani orta yaşlılık ve insanlara konuşmuştur. Ama kimisi de diyor kuhulet zamanı efendim 40'tan başlıyor yani. Efendim, kuhulet zamanı ilk yani zamanı 40. sene başlıyor yani. O zaman demek ki daha efendim kuhulet zamanına gelmeden göğe kaldırılmıştır. O zaman insanlarla konuşmamış. Ancak konuşması şöyle olur. Yani ba'de nüzulihi mines-sema yani. Fi ahiri zaman yani. İşte o zaman fe innehu hineizin yukellimun nase ve yaktulud deccale. Deccal'i o zaman onu öldürecek. O Deccal'i öldürecek yani.
Evet. Evet. Ve zekere ahvâlehul mütenafiyete. Yani birbirlerine efendim zıt olan hallerini zikir etmiştir. Efendim irşaden ila ennehu bima'zilin anil uluhiyeti. Efendim, demek ki irşad için yani. Yani değişik birbirine zıt mesela hallerinden yani bahs edilmesi efendim ne oluyor? Efendim onun yani ilahlıktan uzak olduğunu irşad etmek, insanı irşad etmek için, bildirmek içindir yani. Yani efendim ve zekere ahvâlehul muhtelifete tabi. El mütenafiyete hem muhtelif değişiktir hem mütenafidir, birbirlerine zıttır yani. İrşaden ila ennehu bima'zilin anil uluhiyeti. Çünkü ilah uluhiye ilah olsa haşa haşa yani o ilah değişmez yani. Yani bu demek ki ilah değildir yani. İlah olsa böyle çocuk ondan sonra efendim orta yaşlılık ondan sonra bu gibi şeyler birbirlerine muhteliftir yani. Ayrı ayrı hallerdir yani. Efendim, ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlan yani. Efendim, ve mines salihin halun salisun min kelimetin ev demiriha. Kelime onun ya kelimenin hali oluyor ki Hazreti İsa veya onun zamirinden yani. Demiriha o kelime lafzı için demiriha gelmiştir. Müennes gelmiştir. Ellezi fi yukellimu, o zamir ki yukellimu nase efendim yani ve mines salihin. Fakat bu efendim Şehzade diyor ve zahir ennehu halun rabi'un yani dördüncü haldir. Çünkü ve cihen bir efendim minel mukarrabin iki ve yukellimun nasa üç ve mines salihin dört yani. Yani esasen diyor bu dördüncü olması lazım. Efendim kalet efendim Rabbi enna yekunu li veledu ve lem yemsesni beşerun.
Taaccubun ev istib'adun adiyyun ev istifhamun.